Merhaba arkadaşlar.
yedi yüz yirmi beşlik buzut hazırlamak için
Ee, bugünkü videomuzda e, Yugi Oh oynuyoruz arkadaşlar.
iki yüz yirmi beş gram suda kaç gram tuz çözülmelidir?
MİBLİS Gaming'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Yugi Oh oynuyoruz arkadaşlar.
Hmm. Hmm.
Ee, bu kadar güzel bir oyun olamaz arkadaşlar. Hayatımda gördüğüm en güzel oyun. Evet arkadaşlar, şimdi biz anime animedeki hangi karakter lan bu? Ağzına sıçayım, hangi karakter bu?
bin derece sıcaklıkta yüz altmış gram suda en fazla kırk gram kalsiyum karbonat.
Şey ha bu şey şey bu şey bu. Neydi bu?
Hmm.
Ee, Da- Dalton kardeş bu. Dalton kardeş. Bu da şey Jojo Jojo.
Kalsiyum karbonat katının bu sıcaklıktaki en derişik su, sulu çözeltisi.
Şimdi arkadaşlar Jojo'ya karşı savaşacağız arkadaşlar.
Kütlede yüzde kaçlık olur?
Evet arkadaşlar, bu oyundaki tüm kartlar animedeki karakterlerden bazıları arkadaşlar. O yüzden şimdi buraya öncelikle e, Super Mario'nun e, Mushroom Kingdom'unu koyuyoruz. Buraya bu ne bok bilmiyorum hangi sıçrama animesi. Bu da Doraemon. Evet arkadaşlar.
Kütlece yüzde otuzluk
Ve de arkadaşlar şimdi ilk olarak evet bu adam tabii ki de ee, Iggy.
potasyum klorür. Sulu çözeltisinde elli gram su.
Uf oğlum ya, Yu-Gi-Oh gibi oyun yok ha. Bu da tabii ki de ee, şey, kimin köpeğiydi lan bu?
Hmm. yüzde yirmi beşlik olmaktadır.
Evet arkadaşlar, şimdi Jojo oynayacak.
Hmm.
Oy! Oğlum bak bak bu karakterler fazla güçlü ama. Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım oğlum, bu ne? Uf. Evet arkadaşlar, bence Jojo'yu yenemeyeceğiz arkadaşlar bu bölüm.
Kütlece yüzde kırklık üç yüz gram sulu çözeltisinde
Ee, şey şimdi tabii ki de bu da şey beş yüz kız arkadaş çizgi filmindeki kız arkadaş.
yirmi gram ayrılan sudan ve yüz yirmi gram saf su ilavesi yapılıyor.
O, o yüzden şimdi başlıyoruz.
Buna göre oluşan çözeltinin yüzde kütle derişimi kaç olur?
Şimdi e, bunu döveceğiz.
Hmm.
Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Güm. Evet arkadaşlar, şimdi bu da şeyi atıyor.
Yüzde derişimi
He bu şey. Ha ben bunu biliyorum ya. Ben bunu biliyor. Aa cami kurdu.
yüz yirmi, yüz seksen.
AK Partili misin lan sen Jojo?
Ee,
Evet arkadaşlar. Ee, şimdi Jojo'ya karşı savunuyoruz.
seksen, yüzde yirmi sekiz.
Ee, Jojo'ya karşı savaşıyoruz arkadaşlar. Ee, uy sandıktan şimdi şey e, Joker kartı çıkacak.
Hmm. Bolu.
Burada da tabii ki de bunu niye buraya koyamıyorum?
iki yüz elli. Ay bu çok zor amına koyayım ya. Hmm.
Evet arkadaşlar, şimdi bunların süper güçleri var arkadaşlar. Eğer süper gücünü aktive edersen bunun kız arkadaş olduğu için çok daha e, büyük bir kız arkadaşa dönüşecek böylece. Bunun süper gücü ne yapıyordu bu bilmiyorum.
Başlangıç kütlesi yine. Of.
Bu hangi karakter? Bu tabii ki de şey animesinden, Bleach animesindeki çamaşır suyu arkadaşlar bu.
Yüzlük otuzluk.
Ee, sonra arkadaşlar
Potasyum klorür elli gram su.
Ee, evet arkadaşlar. Böylece herkesi yenmiş olacağız. Ee, sonrasın, sonrasında arkadaşlar
Bir de yirmi beşe indirdim. Tamam, beşlik elliye eşitmiş.
ee, Iggy hadi ee, şey adam çamaşır suyu.
üç yüz gram oluyor ya.
He, şimdi buraya ev kuracağız. Çünkü Minecraft Dream arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi he bunu buraya koyuyoruz. Hayır, Iggy'yi yok ettik ama yerine tabii ki de Spider Wife'ı koyduk. Spider Wife'ı en güçlü waifu. O yüzden şimdi bunu yeneceğiz. Ondan sonra bunu yeneceğiz. Ondan sonra bunu da yeneceğiz. Uy! MİBLİS GAMİNG. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Hmm.
MİBLİS GAMİNG e, Yu-Gi-Oh!'da Yu-Gi-Oh!'da alt ettik arkadaşlar.
Kütlece yüzde yirmilik, kütlece yüzde otuzluk
Yu-Gi-Oh!
potasyum karbonat çözeltisi karıştıralım.
MİBLİS Gaming.